Herkese merhaba arkadaşlar. Kardeşler Oyunda kanalıma hoş geldiniz. Ben Fahri. Bugün efsane bir mod izleyeceğiz arkadaşlar. Ev eşyaları modunu kurdum. Ee, onu göstereceğim birazdan. Modun tanıtımını yapacağız. Ondan önce size söyleyeceğim birkaç bir şey var. Bizim kanal, kurduğumuz kanalda bugünden itibaren abonelerimiz az çok olsa da bizi mutlu etti. yüz otuz üç abone ile iyi bir yolda ilerlediğimizi düşünüyorum. Daha iyi içerik oluşturacağız Allah'ın izniyle. Ee, ondan sonra diyeceğim bir şey fazla. Kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. Ve modumuza geçelim isterseniz. Şimdi şöyle bir ev yaptım. İçini doldurdum. Yaptığım eşyalarla, yani modun eşyalarıyla. Kurulumunu isterseniz anlatırım. Burada iki tane kamp ateşi koymuşum. Şunu kır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi harika bir mod. Yani ben böyle bir mod görmüş değilim. Şurada tuvaletimiz var. Burada ama koltuğumuz var. Burada çekmeceler var. Buzdolabı falan. Şuradaki dolap. Buradaki eşya dolabı. Şuradaki tuvalet köşesi. Yani size indirebileceğiniz harika bir mod sunacağım. Ee, bu modun içerikleri çok güzel. Şurada televizyonumuz. Açtığınızda da böyle bir görseli var. Şurada da PlayStation'ımız var. Açıp kapatabiliyorsunuz televizyonu. Burada da tek bunda gördüm ben zaten, başkasında yok böyle bir şey. Buzdolabımız var. Kötü tarafı buzdolabı açılmıyor, kullanılmıyor. Ee, şurada da bir masa yaptım. İnek girdi lan eve. Ee, aldım etleri. Ee, şurada da bir kamp ateşimiz var. Şurada çöpümüz var. Ee, fırınlarımız var. Bilgisayarımız var. O da aynı görsel. Kullanıyoruz onu da. Şurada duş, duş yerimiz var. Şöyle girip duş yapabiliyorsunuz. Hop, duş yaptım biraz. Ee, şurada tuvalet kağıdı var. Evet evet, çok ilginç. Tuvalet kağıdı var. Ee, bu tuvaletin adını unuttum lan. Şey tuvaletiydi bu. Oturaklı bilmiyorum bir şey diyorlar. Ama güzel bir tuvalet. Moda kurulan. Şu dolaplar falan var işte. Televizyon, PlayStation var. Şuradaki bu, şu kılıç bölümünde dolu bu eşyalar. Şunu koyduğunuz mu bu laptop veriyor. Ve kırdınız mı falan filan oluyor işte. Böyle. Şu da moda özel bir şey. Bunun ne işe yaradığını daha bakmadım. Ben bir örümceğe vurayım bakayım. Yok lan, pek bir şeye yaramıyor. Tek atsaydı güzeldi.
Hmm. Ev yaptık. Bu da kamp ateşi lan şeyi. Evde akşam böyle. Bir tane yatak koyarsanız hani oyunun yatakları da güzel zaten. Şuradan bir yatak koyun, kütüphane falan yapın. Harika bir mod. Ee, kurulumu isterseniz anlatacağım ayrı bir videoda. Şu an modun tanıtımını yaptık. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyoruz. Ee, daha çok mod tanıtımı istiyorsanız like'ı bol atın. Hmm, başka bir şey diyeceğim yok. Bir dahaki mod tanıtımları bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.